Başlıyoruz arkadaşlar. Evet, arkadaşımız da geldi. O zaman ben çift açacağım ve ma- maça başlayacağız. Çift hazırımızı verdik. Bir tane telefondan bakıyorum. Ve bin kupa üstü. Sıralamayakasıyoruz. Tamam mı? Evet. Maçımız başlamış durumda bulunuyor. Şimdi yani yigitler falan geliyor. Hemen bizim değil. Evet Aras'cığım, neler söylemek istersin?
Vallahi zor olacak gibi. Bugün oynarken bayağı uzaylılar falan geldi.
Kaç tane meteor geldi?
Evet.
Prolar. Aşamalı proları.
Sana geldi o.
Evet, e-sportçular. E-sportçu nasıl geldi onu düşünüyorum.
Hayır, atlama.
<laughs> Nasıl? Geldi ya.
Evet, onu diyorum.
Yani gerçekten geldi.
Evet.
Hani izleyiciler yalan falan sanabilir ama <gasps> abi kit bu kit lan. What?
De, nasıl vurdu onun üstünden? Arkadaşlar süper Supercell hayat hatası.
İşte kaçıncıyım? Evet, liderlik tablosuna bakıyoruz.
Bakalım. Ben de bakayım. Ben ben iki yüz altmış dört.
iki yüz altmış dördüncüyüm be.
Ben
Kaçıncıyım? En son kırk dokuz olmamız gerekiyor.
yüz kırktım. Sen
Vallahi ben kaçtan düştüm şu an?
ay sen yüz altmış.
Hiç kimse yüz seksen beşten düştüm.
Ben nasıl buldum?
Arkadaşlar kupa çok hızlı kaybediliyor.
Evet.
Üçleme açtım yani.
Bir de özellikle bin kupa üstü, bin yüz kupa üstü olunca sende falan
Ondan zor oluyor.
bayağı iyiler geliyor karşıya.
Evet yani zor.
Sniper Bey. Maç başladı. Hmm, uzaylı gelirse şaşırmayın. Güzel.
Gelmek dedi Frank var.
Alabiliriz bu maçı.
Bu maçı aldık diyelim. İkinci falan girelim. Zaten birincilik önemli değil arkadaşlar.
Yani ikinci falan olsak yeter. Şimdi buraya atlasam kimse belli. O o o o o.
Dikkat et. Kim öldü sen?
Ben.
O ama yani.
O da mı öldü? Kal orada. Kalk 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 kalk.
Üç kişi kalmış. Piper gel. Piper.
Gelmesin.
Abi.
Ne? Benim, ben burada kaldım.
Oh.
Oh my god.
What?
Benim çaresizlik.
Aga öleceksin.
Kaçsana. Oh, derin nefes alıyoruz arkadaşlar.
Git. Aga bu çok zeki. Seni var ya ben, seni var ya ben. Bu kadar zeki olmanı sana kim gösterdi?
Niye bu kadar akıllı bu?
Bu kadar nasıl zeki olabiliyorsun? Adamın yaptığına bak.
Bir şey mi acaba? Çift ya da başka bir oyun modu.
Başka bir oyun modu.
Ne oynayabiliriz? Hmm.
Bunlar iyi. Üçleme kalsın. Vallahi bizim kasmamız çok.
Zor olacak. Of. İlkten güneşen takımı nasıl verebiliyorsun ya?
En azından az bot gelmedi deminki maçtaki gibi. Gitti Piper'ın dibine girdi, öldü tabii.
İki Piper bir de aynı takımda hepsi dalıyor.
Bir an mort, Mortis işte olmuştu.
Bir de dalmaya çalışıyor. Ay bak yine Piper. Bu sefer de alalım yani bir zahmet. Aa, ne?
Evet.
Öldürdüm de ama öyle düşün.
Öldüm.
Ama öldürdüm.
Öldürüp ölmemen lazım.
Evet öyle olması lazım ama
Şurada peda büyük var. Piper buraya gelsin, ben onu bal gibi keseceğim.
orada olduğunu biliyorum.
Aga nereden gördü beni?
Belki sağlam almaya çalıştı. Ay tik gelmiş bizim takıma ya, bu ne?
Mandy's candy. Hello Mandy's candy. Bye.
Karşıya iki tane güneş gelir.
Bye.
Bize tik gelir.
Mandy.
Ya tik canım arkadaşım. Oo, oo.
Git git öl.
Sen de mi öldün? Oo. Ha, sen ölmemişsin ki. O ölmüş.
Mortis abi.
Pars.
Amberiksiniz abiler.
Orada olduğunu biliyor ama.
Abileri selam çatışmaya devam.
Aa, aslında vurmamıştı.
Abi ben bu tikle mi kaldım şimdi?
Efendim? Oğlum tek attı.
Tamam ne güzel işte maç kazanıyoruz.
Değil mi? Çok güzel kazanıyoruz. Kanka. Uh.
Evet her zaman.
Niye bu kadar güzel kazandık? Lan Dog gelse bizim takıma.
Şu takımı kalsın.
Harbiden ölmüyorlar da. Şunlar ölümsüz yani diğerlerine göre daha iyi. Daha çok ölme riski var. Sıkışsın onlar orada, boş ver. Hatta ya bana niye dalıyorsun orada?
Atlarlar ki.
Ortada Edgar var.
Güzel güzel. Tik bir.
Yok burada. Git sen karşı. İki takım. Bu arada arkadaşlar.
Abi.
İki takım, iki takım, iki takım.
Abi ama ya.
İki takım. elli altı güzel. Daha
Oğlum insan bir yorum atar ya.
Harbiden atın arkadaşlar.
Arkadaşlar. Nasılsınız?
Atın. Apçu.
Oo ama ya. Uzaylı, uzaylı yine Brock.
Gerçekten mi?
Yemin ederim.
Arkadaşlar yani görüyorsunuz.
Takımda iki Chester var.
Harbi. Bu maçı kazanalım da uzaylı var şimdi ya.
Abi uzaylı çıktı ama yani.
Bir takımda iki usta olup bir güneş olup diğer diğer takımda bir uzaylı olup iki güneş olup böyle bir şey olamaz.
Zübdirsel.
Bir de bizim takıma bak.
Kaçıncı geldi? Yedinci mi ne?
Bak bir takımda iki güneş var, iki usta var. Diğerinde bir uzaylı var, iki güneş var.
Yetmedi yani. Kaç? Altıncı falan çıkışı.
Bu bloklar da kasıyor abi ya.
Oğlum hepsi Brock'tan çıktı neredeyse.
Evet biz önceki oynayışlarımızda da bütün uzaylılar neredeyse bloktu.
Kasmak da imkansız. Bir maç kaybettin mi yiyorsun.
Aynen.
Eksi kaç kupayı?
on iki on üç gidiyor. Sen de. Ben biraz daha sokayım.
Ali de çok zor karakter. Yeni geldiği gibi kasmaya başladım. Bu kadar yapabildim. bin yüz seksen beş yaptım, düştüm düştüm. Oğlum adamlar çok saçlı. Bron
Ya artık üç takım kalsın hadi arkadaşlar.
bekleme yarısı.
<laughs> Dans et. Bizim diğer Chester ne yapıyor?
Uyuyor.
<laughs> Ölecek bak.
Bak biri bizi izliyor. İzleyen kişi ne olur yorum atabilir mi?
Lütfen arkadaşlar.
Arkadaş ekleyelim, I D'sini versin.
Evet.
V S atarım onunla yayında. Bak vallahi çıkarım her şeyden V S atarım ona. Sadece yorum yazsın. Yes, iki kişi.
İki kişi. Oh.
İki takım.
on altı. Sen kurtulursun o da. Evet.
Yok. Sadece yorum atsın.
Evet lütfen. Hadi.
Efekan Kral izliyor. Efekan kanka. Dur seni takıma alalım.
Efekan.
Dur kanka gel.
Efekan gel.
Efekan.
Efe gir gir.
Gir oyuna, gir gir.
Gir. Alacağız seni de.
Gir kanks.
Uyarı. Hadi.
Bu bir uyarıdır.
Anne kızım ünlü oldu. Hadi. Efekan. Adam.
Arsen erkek oluyor.
Ne diyorsun?
The greatest. The great edits. Efekan gir hemen ya.
Efe.
Neyse. Galiba bizi izleyecek.
Seni de mi?
Bir sohbeti izleyeceğim biraz, okey. Okey yani.
Biz hazır verdik kanks.
Kanka sen de maç bittiğinde izlemek istersen izle, oynamak istersen de o gel.
Babari lapatum lapatam lam. Efekan Kral.
Bizim aga izliyormuş ya.
Kaçıncı uzaylı gelir? Bu sefer uzaylı gelirse artık.
Ay oyunu bırakırım. Güzel de bunlar o kadar iyi değil.
Güneş.
Bak şu takım çok az. İyi kötü. Kod ve tarama
Bir bot geliyor. Efekan Kral izliyorsan bir şeyler yaz artık.
Evet lütfen yorum yaz. İzliyorsan. Hadi arkadaşım.
Emin değilim, bot bırak, bo, boş mu bıraktım?
Harbiden açıp başka bir yerlere mi gittin?
Açmadır. yetmiş altı canlı kaldı. Ucu ucundan vurabilir miyim?
<laughs>
Aga dumana gitti ama ya. Orti Spring oğlum.
Ne vuruyorsun? Biz buradan kurtulamayız Fars.
Ben kurtuldum valla.
Senin denizin var tabi. Ben adamı doşluya doşluya bir hal oldum.
Ey.
Gelmiyor Mortis abi. Mortis. Ben Mortis'ten niye korkuyorum?
Öldünüz mü bilmiyorum, ben çok rahatım valla.
Sen rahatsın tabi. Ben ben gidiyorum burada. dört yüz altmış iki canım var.
Tamam.
E sen iyisin orada.
Beyler giriyorum, atarsınız.
Efekan Kral beyler giriyorum atarsın tamam. Bravo Efekan. İlk yorum yapan sensin.
Hmm, güzel.
Aa, bizim sesimizi de duymuş oldu o ilk defa. Sesimizi duyuyor ya. Önce hep kulüpten yazışıyorduk ya.
Efekan Kral ilk defa sesimizi duydu.
Evet.
Ne düşünüyorsunuz?
Ben sucuk.
Gerçek ismi Aras.
Evet.
Ben de Sniper Pars oluyor.
Pars.
Evet, zorlar he. Brock Brock.
Hala dört. Yine bak Brock'lar çok sıkıntı.
Abi bizim Piper'ımız mı var? Ben sadece ikimiz olduğumuzu düşünüyorum sabahtan beri.
Bizim takımda Piper mı varmış? Aa. O çok vurdu ya.
Sen sesimizi ilk kez mi görüyorsun?
Sesimizi nasıl görsün? <laughs>
Sesimiz görülür mü, duyulur?
E sen dedin ya.
Ha, ha.
Ben de onu düzeltmeye çalıştım.
Sen tek değilsin değil mi? Yok.
Hmm, yok ama tek gibi bir şey.
Tek, tek kaldın. Üç, iki.
Te, oğlum üç mü? iki. Tamam tamam arkadaşlar, kim geliyorsa gelsin artık.
Aynen.
Tamam ha, ölsek ne olur?
Beyler ben burada rahat salıyorum abi.
Şimdi
Ne diyorsun Süper iki ne?
Sniper'ınkini.
Anlamıyorum.
Sniper'ınkini de duydum. Ben de varım burada.
Sucuğunkini hiç duymadın mı?
Ben sucuk.
Kanka. Alo.
Vallahi.
Si- Aa, evet. Tamam.
Ne yazmış?
O beyler sizi ben izliyorum.
Evet kanka.
İzla.
Adam izin falan mı değişti? Kanka.
Kanka gel gel. Ya girmek istiyorsan ha gelmiştin. Daha yüksek kupalım var mı bakalım? Hmm, tamam.
Savaşçı oyuncu. Aga sen bir şeye çek de pusarsın böyle.
Evet evet.
Ne istersen Mortis al. Yok istemiyor.
Aynen. Yok sniper'ınkini duydum. Sniper. Kanka benim ismim ben, ben sesimi duyuramıyor muyum?
O yanındaki de sucuk. Artık biliyoruz kanka.
Ses.
Bu arada söylerim, sucuk benden daha büyük. Yüzde yüz. Oha ama. Oha oha ama.
Oo.
Abi yani biz de insanız. Supercell bir bot yolla oradan.
Bana da Harbiden kaybedince hani bot geliyordu. Bin, bin.
Oğlum kaç kupa üstündeyiz.
Ya be, veri versin.
Veri oğlum Leon. Leon ben sana ne yaptım oğlum?
E, Efekan sen pussan mı acaba? Girin oraya, ben de doğacağım. Bak yukarıda şey var, yük. Ben alırım tamam.
Aa, bana kızıyor ha, ne oldu? Tamam.
Efekan da duyuyor ya, yaparız. <laughs>
Ha doğru. Adam beni nasıl dondurdu?
Oğlum.
İyi günler, iyi günler, iyi günler, iyi günler. Riv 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 riv.
Merhabalar.
Eksi on üç kanka.
Merhabalar. Hmm, hmm.
Sen de çok fazla gitmiyor tabii şans.
Ben de. Ya on gidiyor bende.
on.
Sadece on iki çok da var yok.
Yani trilyonlar giriyor.
Efkan. Efkan. Arkadaşım.
Evet yani geç Shelly al pus.
Hmm. Şeri.
Gel yerine Shelly al pus.
Şeri. Ş H yazışını unuttum.
Abi Colt aldı. Gitti kaç kupa Colt aldı. dokuz yüz.
Kaç?
Abi bin yapmak isteyebilirsin de ben bu takımla hele şu uzaylı şöyle Supercell'in bize güzel güzel yolladıklarıyla biz birinci, ikinci olacak mıyız hiç düşünmüyorum.
Pek kazanamayız böyle.
Bu benim scooter'ın şarjı mı?
Ha, ne alaka?
Hı. Bakalım. Ah güneş güneş. Aa abi biz yani.
Oğlum güneşli meteoru neden takıma koyuyor bu Supercell? Yeter vallahi. Ayrı takımları koysun biraz şey olsun.
Ha, bize koysun.
Colt almış ya bu.
Kaç kupadı?
dokuz yüz.
Sanırım. Bin üstü olsun bari. Bin üstü.
Yük alacağım he.
Bari bin olsun.
Oğlum.
Oğlum niye doluyor?
İlk ölen en kötü oyuncudur.
Ölüyordum bak. dört yüz doksan iki canım vardı ama ondan önce diyordum.
Şimdi diyorum ilk ölen en kötü oyuncudur.
Tamam. O sırada ölen parça. Ama sen pusuyorsun.
Küfür mü yazdın lan? Bak Efekan Kral her an seni atabilirim yani.
Kaan. Bak Efekan.
Kulüpten de atarım buradan.
Niye küfür yazıyorsun?
Oynadığımız yerden de atarım bak.
Bak atılırsın ha. Niye kü- küfür yazıyorsun? Ha? Ha? Yaz bakayım. Niye?
Tekrar yazdan sıkıyorsun. Ha gitti öldü.
Aa, en kötü oyuncu. Sıkıyorsa tekrar yaz bakayım maç sonu ne olacak? Yaz sıkıyorsa. Lan.
Kaç.
İkinci en kötü sensin. <laughs> Çık çık. Efekan yaz tekrar sıkıyorsa.
Gel lan Efekan gel lan.
Gel Efekan sıkıyorsa. Hadi.
Gel lan hadi.
Gel hadi. Ne oldu Efekan? Ha bak şimdi yapıyor.
Şeye bak.
Sıkıyorsa hadi.
Şeye bak kulübe.
Heh. Ben çıkayım. Botum oynadı. Botum izlerim sizi. Botum oynuyor. Botu oynuyormuş.
Ayşe.
Ben çıkayım. Botum oynadı. Botum izlerim sizi. Botum oynuyor. Ok. Oyundan atıyorum. At kanka at. Bir de mal yazıyor. Bir de ma- bildiğim pardon onu atacaktım.
Sen niye çıktın?
Şey bildiğin şey yapıyor adam.
Al. Yani.
Neredesin?
Sen neredesin oğlum? Heh.
Geldim. Bildiğin maç kaybetmemiz için kendini yolladı bize.
Aa, bir dakika. O Efekan Kral değilmiş ki.
Kimmiş kanka?
Kaan. Kaan. Bak.
Nasıl Kaan? Kaan?
Kaan oraya gelirsem sana uçarım.
Aa o Kaan o şey pardon ya.
Bizim sınıfın gerisi.
Kaan.
Ekstra beyinli arkadaşı.
Biz onu, ama sen de yapma Kaan lütfen. Mal mal yazıyorum.
Pardon Efekan kanka.
Efekan çok özür dileriz pardon sorry.
Yok.
Hakkını yedik.
Ben o Kaan'ı mesajlardan aldığını edeceğim.
Ben değildim yazdı şimdi de. Sen kimdi acaba?
Bekle lan. Beklesin o Kaan.
Öldü mü o kanka? E, no sık.